Merhabalar efendim. Kimseyi ayıplama, kendini ayıpla. Nazilli Evliyasından Muhammed Zühtü Efendi bir gün sevdiği bir gence, genç kardeşimize dedi ki, evladım, Müslümanlardan hiç kimseyi kusurundan dolayı, herhangi bir hatasından dolayı ayıplama. Delikanlı sordu, hiç kimseyi mi efendim? Evet, hiç kimseyi. Ama hocam öyle şeylere şahit oluyoruz ki ayıplamamak mümkün değil. Olsun, yine de kimseyi ayıplama buyurdu. Hikmeti ne acaba dedi. Çünkü bir kimse bir Müslümanı tövbe ettiği bir kusurundan dolayı ayıplarsa o kimse bu kusuru işlemeden ölmez. Ayıplayacaksan kendini ayıpla, kendini, başkasını değil. Genç şaşırdı. Kendimi mi ayıplayayım hocam dedi. Evet, kendi kusurunu gör, kendini kötüle, aynaya bak, kendinden utan. Başkasıyla değil, kendinle uğraş. Hikmeti nedir hocam dedi. Çünkü senin en büyük düşmanın nefsin, nefsin. Oğlum, o seni cehenneme sokmak için uğraşıyor. Efendim, ahirette cehennemden kurtulmak neye bağlıdır? Buyurdu ki Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmaya bağlıdır. Dünyada yapılan hayırlar, hasenatlar, her türlü iyilikler ancak Resulullah'ın yolunda bulunmak şartıyla ahirette işe yarar. Bu şart yoksa dediler, o zaman ona tabi olmayanların yaptığı her iyilik dünyada kalır, ahiretinin de harap olmasına sebep olur. Her iyilik mi efendim dediler? Elbette. Mesela cami yapmakta mı dediler? Elbette. Muhammed Aleyhisselam'a uymadıkça bu da işe yaramaz ahirette. Ve sözlerini de şöyle bitirdi. Bir kimse binlerce sene ibadet etse, güzel huyları ve keşfettiği aletlerle bütün insanlara faydalı olsa, Muhammed Aleyhisselam'a uymadıkça ebedi saadete kavuşamaz buyurdu efendim. Fi emanillah.